Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün füzyon hakkında konuşuyoruz. Evet, füzyonumuz geliyor. Dede Wixwell diyelim biz buna. Niyeyse bu adama Dede diye isim geliyor. Ya çok tatlı. Vallahi tasarımı çok hoşuma gitti. Arkasındaki sandık, işte karakterin hareketleri, duruşu vesaire çok hoş gerçekten şu hareketler. <laughs> Peki. Çok hoşuma gitti bu arkadaş. Sevdim. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki tasarımdan kaynaklı değil sadece. Şimdi skill'lere bir bakalım öncelikle. Arkadaşlar ilk A1 dediğimiz skill'i, yani düz vuruşu kışkırtma atıyor. Keşke dediğim noktalardan birisi bu. Yani bunu toplu olarak atsaydı da tüm düşmanlara vursaydı da şu kışkırtmayı biz de Hydra'da gönül rahatlığıyla kışkırtmacı olarak kullanabilseydik. Of, hareketlere bak dedenin diyorum. Fakat yine de iş görecektir. En azından hiç yoktan normal bir vuruştan iyidir diyebiliriz. Peki ikinci kısma geldiğimizde A2'sinde tüm düşmanlara saldırır. %75 ihtimalle 2 tur boyunca %50 atak azaltma dezavantajı verir. Güzel, yani ölümlü Clan Boss takımları için özellikle iyi bir özellik bu. Ayrıca tüm müttefik avantajlarının süresini bir tur boyunca arttırır. Bakın bu çok önemli. Ya benim kesinlikle çok sevdiğim bir özellik bu. Avantajların süresini arttırmak. Biliyorsunuz benim diğer hesapta, yani 60 level olan hesapta Corvis'i bunun için kullanıyordum ben Hydra'da. Aynı zamanda Clan Boss'ta da çok işime yarıyordu. Hydra'da da çok işime yarıyordu. Zindanlarda vesaire çok işinize yarayacak bir özellik diyebilirim bu. Hem rakibe atak azaltma veriyor hem de size avantajlarınızı uzatma veriyor. Gayet güzel. Ardından tüm müttefiklerdeki kalkan değerini arttırıyor. Bakın bu da işte Valkür'le oynayan, Sülfür'le oynayan, ki ben son zamanlarda Sülfür'e takığım. Birazdan görürsünüz yeni hesabım bu. Yeni bir hesaba başladım. Bunda da yine Sülfür'le başladım. Sülfürle oynayan gibi, yani kalkan veren hero'larla oynayan arkadaşlara gerçekten avantaj verecek. Ekstra bu kalkanın değerini arttırması güzel iş yapacak. Peki bu kalkanı neye göre arttırıyor? Her kalkan avantajının artma oranı süreleri arttırılan avantaj sayısına göre değişir. Yani anladığım şu, yani değişir dedi artar demek istiyor muhtemelen. Anladığım da şu oluyor. Arkadaşlar senin eğer kahramanında işte defans arttırma, ne bileyim güçlendirme, hız arttırma, işte kalkan, bu şekilde avantajları bastığın zaman sen bu avantajların her birini arttırarak aynı zamanda kalkan boyutunu da arttırıyorsun. Yani senin hero'nun üzerinde bu skill'i kullanırken kaç tane avantajı varsa senin hero'nun kalkanı da o kadar büyüyor. Benim anladığım bu. Umarım böyledir. Böyle olunca da ne olacak? Tabii daha ne kadar büyüdüğünü görmedik ama Bol avantajlı takımlar daha rahat edecek bu hero ile beraber. Yani bu hero'yu bol avantaj veren takımlarla kullanmak daha mantıklı olacak arkadaşlar. Peki A2'si güzel bence. Gayet güzel bir kısım. A3. A3'te müdahale avantajını görüyoruz arkadaşlar. Müdahale avantajı. Müdahale avantajı yeni geldi. Ayrıca tüm müttefiklere, bakın müdahale avantajından bahsedeceğiz birazdan. Ayrıca tüm müttefiklere 2 tur boyunca %60 def arttırma veriyor. Gayet güzel. Defansımızı da arttırdık. A2'de bunu da cebe koyduk. Daha fazla kalkan vermek için. Ve kalkan avantajı veriyor. Bakın eğer sizde işte Valkür vesaire yoksa da kalkanı da bu sağlıyor arkadaşlar. Kalkan da benden diyor. Kalkan neye göre değişiyor? Bu şampiyonun def değerine göre değişiyor. Bunu nerede görüyoruz başka? Valkür'de görüyoruz arkadaşlar. Bakın bir de güzel olan ne biliyor musunuz? Önce def avantajı veriyor. Ardından define göre kalkan veriyor. Yani biz şimdi eskiden Valkür daha çok kullanılıyordu ve tabi o zamanlar ölümsüz takımlar yoktu vesaire. Clan Boss'ta özellikle Valkür olmazsa olmazdı yani. Valkür olan kraldı. Şu an o kadar revaçlı olan bir hero değil ama hala değeri önemlidir. Biz burada Valkür'e ne yapıyorduk? Valkür'ün yanına bir tane def arttırıcı koyuyorduk. Önce onunla defansı arttırıyorduk %60. Ondan sonra kalkan veriyorduk ki kalkanı %60 daha fazla büyük olsun mantığıyla arkadaşlar. Şimdi bu hero def değeriyle veriyor. Bu çok güzel. Bir de üzerine kendi defansını da arttırıyor. Tüm takımın defansını da arttırıyor ve öyle veriyor kalkanı. Yani Sülfür'ün kalkanından daha iyi bir kalkan olacak bu benim için açıkçası. Bu şu def değerine bağlı olan kısmı fark etmemiştim. Yeni gördüm. Müdahale avantajı. Müdahale avantajına bir bakalım. Şöyle şuradan en alta bir inelim arkadaşlar. Evet. Müdahale avantajı bir şampiyona verilen herhangi bir kalabalık kontrolü dezavantajını engeller. Yani kitle kontrol dediğimiz şeyleri engeller demek istiyor. Düşmanın vermeye çalıştığı dezavantajın açıklamasında bloklanamaz yazması bir şeyi değiştiremez. Bakın en önemli kısım bu. Yani dezavantaj bloktan en önemli farkı bu arkadaşlar. Neden bu çok önemli? Hydra'ya girdiniz. Hydra'da dezavantaj blok üzerinize aldınız. Ama karşıda bir tane mavi kafa var ve size gelip korkutma atıyor. Ya arkadaşım, bende dezavantaj blok var. Ama sen bana korkutma atıyorsun. Neden? Orada ne yazıyor? Engellenemez yazıyor değil mi? Engellenemez. Düşmanın şeyi bunu her türlü veririm yazıyor. İşte onu müdahale avantajı üzerimizdeyken yapamayacak. Yani müdahale avantajı üzerimizdeyken rakip engellenemeyen bir dezavantaj vermeye kalksa bile bunu veremeyecek değil mi? Bunların arasında sersemletme, uyku, dondurma, kışkırtma, korku, gerçek korku, taşlaştırma ve koyun dezavantajları da vardır. Bakın bunlardan bizi koruyor arkadaşlar. Bu çok önemli.
Peki bir şampiyon müdahale avantajını, niyeyse dezavantaj diye okuyasım geliyor hep. Müdahale avantajını birkaç defa biriktirebilir. Güzel. Her müdahale biriktiğinde kalabalık kontrolü dezavantajı koyma girişimi engellenir. Yani bunu ne kadar verirsen o kadar birikecek bu. Ve sanırım harcanacak. Her girişimin ardından evet bir müdahale birikimi kaldırılır. O zaman bu tur sıra sayılı değil de birikim mantığıyla ilerleyen bir şey o halde. Müdahale avantajlarının süresi yoktur. Evet güzel bakın. Süresi yoktur diyor. Yani sen bunu bir kere verdin. Karşı taraftan bir şey gelmedikçe, dezavantaj gelmedikçe bu senden kalkmıyor. Bu sende bekliyor. İkinciyi verdin, ikinci üzerine ekleniyor. İki tane senin şeyin oluyor. Yani ekstra ne derler? Dezavantaj kalkanın oluyor senin. Yani bu adam bir dezavantaj kalkanı veriyor. Gayet güzel. Yalnız şöyle bir kısma kafam takıldı. Mesela bende dezavantaj blok var diyelim. Rakip vurdu. Dezavantaj bloktan zaten engelleyeceğim ben. Atıyorum sersemletmeyi. Değil mi? Veya işte HP yanını falan neyse artık. Bunları engelleyeceğim. Gerçi HP yanı bunların arasında değil ama bunları engelleyeceğim zaten. Yine de harcanıyor mu acaba? Müdahale avantajımın parçası yine harcanıyor mu? Onu bilmiyorum. Eğer harcanmıyorsa çok güzel olur. Yani engellenemezler için sadece harcanıyorsa mesela üzerinde dezavantaj blok varken senin, o zaman çok güzel olur. Biraz karışık anlattım ama umarım aklımdan geçeni anlayabilmişsinizdir. Bu yüzden süresi arttırılıp azaltılamaz. Tamam. Zaten süre yok. Müdahale avantajı müttefik şampiyonlara da yayılamaz. Tamam. Avantaj yayma verilmiyor bunlar. Müdahale biriktirmiş ve dezavantaj bloklama avantajı olan bir şampiyona kalabalık kontrolü dezavantajı verildiğinde biriken müdahaleler kaldırılamaz. Ha tamam, çok güzel. Az önce kendi kendime sormaya çalıştığım şey buydu. Ya benim üzerimde dezavantaj blok var. Müdahale de biriktirmişim. Dezavantaj blok zaten engelleyecek bu gelen dezavantajı. Benim şeyim neden kalksın, değil mi? Müdahale avantajım neden kalksın mantığı, neden harcansın mantığı gayet güzel olmuş. Ancak müdahale ve dezavantaj bloklama olan bir şampiyona bloklanamayan bir kalabalık kontrolü dezavantajı verildiğinde biriken bir müdahale kaldırılır. Çok güzel, çok güzel. Bloklanabilen bir kalabalık kontrolü dezavantajı o dezavantaja karşı dokunulmaz bir şampiyona verildiğinde biriken müdahale kaldırılmaz. Tamam. Ancak bloklanamayan bir kalabalık kontrolü dezavantajı o dezavantaja karşı dokunulmaz olan bir şampiyona verildiğinde biriken bir müdahale kaldırılır. Bir şampiyonun müdahale avantajı varsa şampiyonunkinden daha az birikmiş müdahale avantajı şampiyona verildiğinde şampiyon üzerinde <laughs> birikmiş müdahale avantajı sayısı değişmez. Abi siz bunları nasıl? Peki.
Oh. Nasıl cümle ya? Bir şampiyonun müdahale avantajı varsa şampiyonunkinden daha az birikmiş müdahale avantajı şampiyona verildiğinde şampiyon üzerindeki birikmiş müdahale avantajı sayısı değişmez. Nasıl biriktiriyoruz o zaman? Müdahale avantajı bizde 1. Bu sonra bir tane daha verdiğinde 2 olmuyor mu? Bir tane daha bu skill'i kullandığımızda 3 olmuyor mu? Bir şampiyon düşmandan bir müdahale avantajı çalarsa karşı tarafta şampiyonu çalmadan önce sahip olduğu kadar müdahale avantajı çalar. Tamam. Kaç veriyorsun sen peki müdahale avantajını? 2 defa veriyorsun. Hedef müttefike veriyorsun. Keşke bunu toplu olarak verseydin. Keşke bunu toplu olarak verseydin. Ah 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 ah. Şu an bu biraz can sıktı. Yani tüm müttefiklere müdahale verseydin çok güzel olacaktı. Müdahale yeni geldi. Zamanla yeni hero'larda da göreceğiz ama bunu. Peki. Karşı saldırı muhabbeti var. Pasifinde arkadaşlar her turun başında ve her turun sonunda bu arkadaş dedemiz karşı saldırı alıyor kendi üzerine. Peki yani benim bu hero için söyleyebileceğim şey şu. Kesinlikle yapın. Ah dediğim noktalarda şu. Ya şu A1'i ve şu A3'ü müdahale avantajı ve kışkırtmayı keşke tüm müttefiklere verseydi. Hele bir de karşı <laughs> saldırıyı verseydi. Daha fazla şey istedik değil mi? O zaman baya baya şey olurdu. Sağlam olurdu. Ama şu haliyle de çok sağlam diyebilirim. Benim çok hoşuma gitti bu hero. Peki nasıl yapacağız? Arkadaşlar böyle klasik eski tip füzyon açıkçası. Ne yapıyoruz? Şu arkadaşları alıyoruz. Hiçlik olduğu için taşlardan çıkartmanız biraz zor. Bu arkadaşları alıyoruz. Nadirleri. Nadirleri 40 level yapıyoruz. 30'dan 40'a 4'e çekiyoruz. 4 yıldıza. Oradan 40 yapıyoruz. Fullüyoruz, yıldızlıyoruz ve füzyon yapıyoruz. Bunları böyle 50 yapıyoruz. 50'den sonra bunları böyle yıldızlayıp füzyonumuzu alıyoruz. Toplamda 15 günümüz var. 15 günümüz var. Peki şöyle bir takvimimize gelelim. Takvime geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle baktığımız zaman şurada her bir, öncelikle şuna bir bahsedelim. Her bir kısım, her bir etkinlik bize bir tane nadir veriyor. Her bir etkinlik bir nadir veriyor. 4 nadirden de ne yapıyoruz? Bir epik elde ediyoruz değil mi? Bakın 4 nadir, 1 epik. 4 nadir, 1 epik. 4 nadir, 1 epik. 4 tane bizim burada epiğimiz oldu mantığı değil mi? Peki füzyona gelelim. 4 tane epik lazım zaten. Buradaki arkadaş ne? Buradaki arkadaş da fazlalık. Nereden geliyor? Summon Rush'tan geliyor. Şu ikisi ortak. Aynı tarihte. Bu ikisinin olduğu yerde bize bir nadir bir de epik verecekler. Yani bir epiğimiz fazla gelecek. Tabii bunun puanını bilmediğimiz için riske atmak sıkıntılı. Eğer bende bol bol taş var diyorsanız veya basarım parayı alırım taşını sorun yok diyorsanız sizin Toplamda 4 etkinlik veya 4, yani turnuva etkinlik, aynı şeyden bahsediyorum. 4 tane nadir kaçırma hakkınız mevcut arkadaşlar. Çünkü bu nadirlerden 4 tanesi bir epik yapıyor. Şurada da göreceğiniz üzere. Bu bilgiyi verdikten sonra şurayı bir geçelim. Bu bilgiyi verdikten sonra sıkıntılı olan kısımlardan biri örümceğe sona koymaları. Bunu geçen seferde de böyle yapmışlardı. Tabii ne yapıyoruz? Gümüş kasamıyoruz öncesinde. Gümüş kasamadığımız için de sadece buradaki örümcek buradaki şeye, Artifact Enchantment'a yarıyor diyebilirim. Bunun dışında sıkıntılı bir diğer kısım buradaki Summon Rush'ın, yani Epic olayının en sonda olması. Yine burada da risk içeriyor diyebiliriz. Peki bunların dışında gelelim şöyle bir sırayla gitmeye, değil mi? Sırayla gitmeye. Dungeon Drivers, yani zindan dalgıçları etkinliğiyle başlıyoruz ki şu an başladı. Aynı zamanda Ejderha turnuvası, ikisi beraber çok güzel cillop gibi. Fakat benim tavsiyem en azından Ejder'de hero kasabilenler, Ejder'de şampiyon kasabilenler için tavsiyem bugün değil yarın başlamaları olacak arkadaşlar. Çünkü yarın şampiyon eğitimi geliyor. Şampiyon eğitimi, zindan dalgıçları ve Dragon Tournament, yani ejderha turnuvası, zindan turnuvası ne yapıyor? Üçü bir arada çok güzel olabilir arkadaşlar. O yüzden şu üçünü sarıyla şöyle birbirlerine bağlayalım. Tamam mı? Üçünü sarıyla birbirlerine bağladık. Bir diğer olay ise şampiyon takibi arkadaşlar. Şampiyon takibinde ne yapıyoruz? Ne kadar hero kazanırsak o kadar yüksek puanı elde ediyoruz. Yani illa sizin taş açmanıza gerek yok. Şekil A'dan örnek vermek gerekirse benim burada parça çağrım mevcut. Efsaneler 500 puan, epikler 250 puan. Eğer hiçlik olursa 650'ye 350 puan. Nadirler 10 puan değil mi? Ve yeşil ve beyazlar da birer puan veriyor. Şimdi eğer sizin önceden füzyonda parça çağrınızda bir kısım varsa bunları kullanabilirsiniz. Füzyonda işte Razin füzyonda şurası dolduysa buradan bir şeye çıkarsınız, epi'ye çıkarsınız. Buradan yine aynı şekilde ne yaparsınız? 250 puan kazanabilirsiniz. Değil mi? Veya Mikage'ye de bir bakın, kontrol edin. Nereden puan toplarım tarzında bir düşünün, bir tarayın derim size. Yani bizim burada 500 değil mi? 500, 250, epikler için 250, 10 puan nadirler için ve diğerleri için de 1 puan muhabbetimiz var. Öte yandan da 650, 350, 350, Nadir kaçtı ya? 50 miydi? Nadir hiçlik 50 idi sanki. Öyle hatırlıyorum. Peki şeklinde puanlarımız var arkadaşlar. Bunu parça çağırdan yapabilirsiniz. Füzyondan yapabilirsiniz. Sadece taştan değil, taşlarınızı özellikle Summer Rush'a bekletmeye çalışın. Diğer olay arkadaşlar, başka şampiyon chase'imiz var mı? Başka şampiyon chase'imiz var mı? Göremedim. İkinci bir şampiyon chase yok. Tamam. O zaman istediğiniz gibi füzyonlayabilirsiniz bunları. Peki bir diğer olay. Devam edelim. Artifact Enchantment Event. <laughs> Tamam, yani kalıntı yükseltme etkinliği. Başta da söylediğimiz gibi önce sona koymuşlar. O biraz kötü olmuş. Gümüşünüz umarım vardır. Yoksa da burada işte ejder dönerken veya işte sefer dönerken gümüşlerinizi biriktirmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayın kaçında başlıyor şöyle bir tekrar bir bakalım. 11'inde başlayacak. Yani 2 gün sonra bir kalıntı yükseltmeye başlayacak arkadaşlar. Klasik arena zaten ayrı bir olay. Bununla beraber bir şey yapmanıza gerek yok. Bunu zaten sürekli o sırada yaparsınız, halledersiniz. Peki Ice Golem'e geldiğimiz zaman, buz'a geldiğimiz zaman bakın burada da hemen başlamıyoruz. Yine ne yapıyoruz? 12'sinde buz golemi başlayacak. Fakat biz 13'ünde başlayalım arkadaşlar. 13'ünde başladığımız zaman Ice Golem ve Dungeon Drivers'ı bir araya getirebiliriz. Şu ikisini birbirine bağlayabiliriz değil mi? Ve hatta eğer şampiyon training event, yani şampiyon eğitimini tamamlayamadıysanız ve buzda şampiyon kasabiliyorsanız yine burayı da bunlara bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu fırsatımız mevcut değil mi? Şöyle son günleri de olsa şampiyon eğitiminin yine böyle burada bir fırsat mevcut diyebiliriz. Evet, şimdi devam edelim arkadaşlar. Üçüncü epiğimizi toplayacağımız kısma geldik. Yani ayın 15'ine ulaştık. Ayın 15'inde Artifact Enchantment, yani kalıntı iyileştirme gelecek. Kalıntı iyileştirme zaten burada bağımsız olacak diğerlerinden. Sizin gümüşünüze göre hareket ediyor. Bir ateş şövalyesi gelecek, şampiyon eğitimi gelecek ve Summer Rush gelecek. Yani taşla puan kazandığınız kısım gelecek. Peki şöyle bir baktığımız zaman ateş şövalyesi ve şampiyon eğitimi beraber gidebilir mi? Pek sanmıyorum. Çünkü şampiyon eğitimini ateş şövalyesinde yapmak çok da kolay bir şey değil. Fakat siz yine hemen başlamayın. Yani ilk geldikleri gün 16'sı bunların ateş şövalyesi ve özellikle şampiyon eğitimi. Bunların geldikleri gün ayın 16'sı. Fakat biz 17'sinde başlayalım. 17'sinde başlayarak en azından ateş şövalyesi ve zindan algıçlarını bir araya getirelim arkadaşlar. Bakın şimdi bizim burada bu bizim son şampiyon eğitimimiz değil mi? Son şampiyon eğitimimiz. İlk şampiyon eğitimimiz şurada.
Değil mi? Burada. İlk şampiyon eğitimimiz nerede? Ha, şurada. İlk şampiyon eğitimimiz burada. Şimdi buradaki tavsiyem şu olacak arkadaşlar. Bakın Ateş Şövalyesi'nde siz şampiyon kasamayacağınız için muhtemelen Ejder'de de şampiyon kasabileceğiniz için ilk şampiyon eğitiminde lütfen iksir, işte tavuk falan kullanmayın. Ejder'de kasın ilerleyin. Ejder'de kasın ilerleyin. Yani kıl payı da olsa halledin. Sonraki ödüllere bakmayın. Ancak iksirlerinizi vesaire son şampiyon eğitimine saklamanızı tavsiye ederim. Çünkü burada bir tık daha zorlanacaksınız. Enerjiyi yetiştirmekte zaten son kısımlar artık olduğu için enerjiyi yetiştirmekte zorlanacaksınız. Belki Fire Knight'ta yani Ateş Şövalyesi'nde zaten hero kasamayacaksınız. Hem onu yapmanız lazım hem zindan dalgıçlarını yapmanız lazım. Seferde dönerken zindan dalgıçlarını ufak ufak yapmış olacaksınız belki ama zor olacak diyebilirim. O yüzden sizin iksirlerinizi, işte tavuklarınızı şuraya saklamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Klasik arena zaten klasik arena, yani onu geçiyoruz. Ve Spider yani örümcek turnuvası da, örümcek turnuvası ne güzel ki burada yine zindan dalgıçlarıyla beraber kullanabileceğimiz bir şekilde gelmiş. Zindan dalgıçlarıyla beraber kullanabileceğimiz için de ne yapacağız arkadaşlar? Zindan dalgıçlarına aman bitirelim diye uğraşmayacağız hemen ilk günden. Çünkü bizim buradan daha örümcek dönerken gelecek zindan dalgıç puanlarımız mevcut arkadaşlar. Bunun altında da bir artifact, yani neydi onun adı? Kalıntı yükseltme var. Bu zaten pek zorlanacağınız bir kısım değil zaten, çünkü örümceği yapmış olacaksınız. Örümceği yapıyor olacaksınız. Oradan size gümüş gelecek. Bu kısımda da rahat edeceksiniz diyebilirim. Peki füzyon takvimi bu şekilde arkadaşlar. Başta da belirttiğim gibi bunların her biri bir nadir verecek. Her biri bir nadir verdiği için de şu blokların her biri bir epic edecek. Yani siz bunu bu füzyon takvimini ne zaman izliyorsunuz fark bilmiyorum ama 4 tane etkinlik kaçırdığınızda aman ve taşınız varsa eğer üzülmeyin. Çünkü sizin en son şurada ayın 17'sinden ayın 19'una kadar olan sürede bir epik alma hakkınız mevcut arkadaşlar. Sırf taşlarla diyebilirim. Bu da fazlalık epik olacak tabi. Peki bu videoluk bu kadar olsun. Tavsiyem kesinlikle bu füzyonun yapılması yönünde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.